Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski storieslarımızı tek yapacağız. Em,
Nesi var? Şunlar çok kısa.
ama eski eskiden demişim. Em, şey ya da yorumlarınızı okuma çekelim. Buradaki yorumlarınızı okuma. Ah.
Her videoda e, yani yani video böyle
Evet, ben ay, burada yeni kapak fotoğrafımızı beğendiyseniz. Evet, şimdi bu arkadaşımızdan Elif de, evet, Elif arkadaşımızdan vardı. Ben sana daha güzelini yaparım demiş. Sen bilirsin, yükleniyor on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Al sana bir hediye gelmiş canım aşkım.
Kalp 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 canım.
Evet. Evet, buraya ben yazmıştım, okumayacağım. İki varsın, iki varsın. Bir de buraya arkadaşımız çok güzel bir tane işaret koymuş.
Varsın.
Hmm.
Seviyorum seni, seviyorum, seni, seni seviyorum, seviyorum.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Ali abi, Ali abi, bu arada Ali abi seni seviyorum demek.
Evet.
İki varsın, iki varsın, iki varsın, iki varsın, iki varsın, iki varsın. Elim acıdı.
Adamsın. Çok güzel olmuş. Sağ olun.
Bu arada e, yani
Ne? Hemen nasıl attı?
bizi bu kadar abone yaptığınız için yani gerçekten çok teşekkür ederiz. De yeni kapak fotoğrafımız böyle.
Evet.
Ben şimdi başkalarına bakacağım yani. Bakalım. Bunu akşam yapmışsın, çok teşekkürler. Rica ederim yazalım.
Burada yanıt da vereceğiz.
Adı neymiş? Small. Evet. Kalp de atayım. Mük.
Yani mükemmel.
Yani mükemmel.
<laughs> Mükemmel.
Mükemmel. Teşekkürler yazmışız buna. Gerçekten yani bu kadar yani şey bizi yani çok sevindirdi.
Evet.
De iki bin görüntüleme almış.
Da hiç
Sıfır. dört kişi yazmış. <laughs> Bu konuyu kapatabilir miyiz? Yani işte bu da Neval editimiz. Harikasınız ya yazmış. Evet.
çok güzel.
Çok güzel yazmış.
Sizin, senin gibi.
Adını ve kodunu söyler misin yazmışım. Az kalp atmamışım. Devre dışı. Sizleri seviyoruz.
Sen diyorum taklit etmezsin.
Ay.
Ya sen ne kadar da çok çok teşekkür ederim.
Bu arada sana teşekkür.
Bizde bin falan gözüküyor.
Ay.
Ay sen senin sesin oynayayım.
Ben bunu şunu hiç anlamadım. Bunu.
Abla Roblox değil, haberin olsun, öyle etkilenmiş. Hayır, biz yani böyle etkilenmedik. O yüzden etkilen.
Etki, etkilemek ne demek?
Yani öyle sanıyorum. Böyle etkilenmedim yazayım.
Etki
Ay. Etkilen.
Ben yazayım mı?
Ya of ya, bana yavaş yazıyorsun diyor ya.
Etkilen, etkilenmedim.
Medim.
Bana abla demene gerek yok. Neyse. Zaten buradan duymuşsundur. Ay dur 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 dur.
Evet şimdi.
Yapma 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 yapma. Bizim evde internet çok çekmiyor bu arada.
Ne?
Ne oluyor ya? İnternet çekmediğini bu arada şuradan anlıyorsunuz. Şuradaki şeyden. Hani böyle oluyor ya.
Evet o zaman.
Oh.
E biz hemen nasıl artıyoruz ya? Gerçekten çok teşekkürler.
Evet. Bu arada
Oh, bayağı bir çok izlenmiş ya. Ben yapmıştım.
ben pek akşam yeniliyordum.
Din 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 din. Oo. Evet, bizim bugünkü videomuz kadardı. Sizleri bayağı bir çok seviyoruz. Hoşçakalın.